Ne sana ne düşüyorsun gözlerden, biliyorsun hiç sevmem artık komik gel.
Bu arada en iyi TikTok dizisini de göstereyim. Keşke. Keşke Acun Ilıcalı bunu bir deneseydi. Yapsaydı ya da. Ah. Ah. Aa, bunlar... Ama bunlar değil. Hashtag hayatlar teaser. Nedir bu? bir milyon izlenmiş. Bu dizi yapıldı mı? Böyle bir dizimizi bir şey. Yapıldı mı? Gerçekten böyle bir takım parfüm reklamları var ya. <laughs> Ama neyse artık. Müthiş. <laughs> Favorim. My favorite. Az önceki arkadaş benim favorim.
<laughs> on ikinci sınıf mezuniyet balon. Ne? Asla anlamadım. Yapıldı mı bu? Bu bir dizi mi? Oğlum çok izlenmiş bu arada. Bilmem farkında mısınız ama bir milyon görüntülenme almış sırf teaser'ı. <clears throat> Bilmiyorum. Yani ben aslında size bambaşka bir şey gösterecektim. Cercel oldu, el ele tutuşuyorlar sokakta. Ceren Yıldız ağzından kaçırdı. Sonradan aşk. Cem Celciyiz TikTok dizisi birinci bölüm iyi seyirler. Nedir bu? Hadi kızlar kalkın, okula geç kalacağız. Of ne kadar ucu. Bir dakika, ben bunu seslendirmezsem ölürüm. <laughs> Ölürüm ölürüm. Hem. Hadi kalkın kızlar, okula geç kalacağız. Of ne kadar uyuşuksunuz. Merve, Yaren hadi dedim. Ne oluyor ya? Ama çok hızlı geçiyor yazılar. Dur bekle. Ne oluyor ya? Neden bağır... Neden bağırıyorsun Cemoş? Daha horozlar ötmeden kalkılır mı? Öf ya. Evet. Aa, okey. Of şu anasının okulu vardı değil mi? Nefret ediyorum okul senden. Nefret. Merve Bella? Merve Bella? Ay anası okulu vardı. Kalkın hadi. Öf tamam kalktık Cemoş, bağırma artık. Kulaklarımın zarı. Kulaklarım özel isim olduğu için tabii ki de. Kulaklarım yani kulak benim kulaklarım olduğu için ben de özel bir insan olduğum için diyor. Ee, oradaki ını ayırıyor tabii ki de. Kendisini özel hisseden her insanın bedeniyle ilgili olumlama yaparken e, bu şekilde ayırması lazım. Mesela burun um. <laughs> Yani orada um ayrı yazılır. Tırnaklı kesersin tabii özel olduğumuz için. Her şey bitişik yani. <laughs> Buna takılamayacağım. Her neyse çok uzatmayacağım. Kahvaltı edip okula giderler. Okulda.
Evet çocuklar, sessiz olun <laughs> biraz. Kalkın bakalım, yer düzeni yapacağım. Of ama hocam biz böyle iyiydik. Buse kalk dedim. T M hocam kalktık ya. Yer düzeni şöyledir. Cemre alt tire Cellat, Buse alt tire Samet, Ceren alt tire Kürşat, Yaren alt tire Berke, Merve tek sonra nokta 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 alt tire nokta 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 alt tire nokta nokta bla bla işte. <laughs> Yer düzeni mi kaldı? <laughs> Bla bla kim? Hocam ben cellatla oturmak istemiyorum ama. Ha, ben sanki sana çok meraklıydım. Meraklıydın tabii. <laughs> Hocam. Çocuklar herkes böyle oturacak. Susun da ders geçelim. Cemre bir dakika. Cemre duydun mu sana ne? Cemre duydun mu sana diyor, sus. Öf tam sustum ya. Her neyse işte işte ders biter, teneffüs zil çalar. Bir şey söyleyeceğim burada. Hikayedeki o bağlamalar, betimlemeler, hikayenin gidişatı, karakterlerin fark ettiyseniz tasarımı zaten aşırı iyi yapılmış. Karakter tasarımı muazzam. Tek kelimeyle. Muazzam ya. Yani karakter tasarımları o kadar iyi ki ben Türkçe'ye şu an takılmıyorum bile. Hikaye su gibi akıyor. Akıyor ya. Çıkabilirsiniz çocuklar. E ne yapalım? D C oynayalım. Yani doğruluk, cesaretlik. Okey. Herkes T M der. <laughs> Ve birdenbire hepsi Türkçe matematik sınıfına gider. <laughs> Ben şişeyi getireyim. Çeviriyorum. Samet Alttire Ceren'e soruyor. Ceren D C. C olsun bakalım. Sevdiğin kişiyi ara. Hayır ya, başka sor. Utanmıştır. Hadi Ceren mızıkçılık yapma. Kürşat inş beni arar. S, J, S, J, S. Hmm. <laughs> Kürşat'ı arar. Ve beni arıyorsun. E evet. Ve ben de seni seviyorum. Ben ve diğerleri ooo sevgili olmuşlardır. Hayırlı olsun K N K. Herkes hayır. Ne? Herkes hayırlı olsun ne? Bir dakika. Dur bakayım. Herkes hayırlı olsun der. Zil çaldı. Haydi herkes sıralarına. Ben lavaboya gidip hemen geliyorum. T M Cemoş çabuk ol. Cellat sessizce Samet'e beni idare et geliyorum. Cellat sessizce Samet'e beni idare et geliyorum. Kime sessizce Samet'e idare edecek be? T M der. Cellat'ın Cemre'ye bir şey yapacağından ş- şüphelenir. Cellat'ın arkasından gizli gizli gider. Cemre tam lavabodan çıkarken Cemre'nin kolunu tutarak sen gel bakalım benimle der. Cemre korkmuştur. C cellat bırak kolumu. Cellat Ceren'i boş bir sınıfa götürür ve duvara dayar. Fesat anlamayın lan S J S J. Biliyorum fesat da olabilir. <laughs> Ya cellat ne yapıyorsun, bırak. Cellat sessizce Cemre'nin kulağına benle konuşurken dikkat et küçük hanım. Sonra olacaklardan ben sorumlu değilim der. Ve çekiyor gider. <laughs> Ay canım ya çok utandım. Cellat'ın hemen arkasından Samet sınıfa girer. Cemre ağlıyordur. Samet iyi misin? Ağlayarak iyiyim der ve derse girer. Arkasından da Samet derse girer. Nerede kaldınız çocuklar? Hocam şey... Her neyse derse devam edelim. Cemoş iyi misin? Yani gerçekten çıldıracağım şimdi. Biraz daha Türkçe hatasına kendimi atarım şuradan. Çıkışta anlatacağım Bekoş. <laughs> Bekoş mu? Yani. Arkadaşlar TikTok dizisi yapmak çok zormuş gerçekten. Elimden geldiğince uzun yapmaya çalışacağım. Sizleri seviyorum.
Lütfen devamı gelsin. Sonsuz Cemcel. İmkansız birinci bölüm Cemcel dizileri. Cemcel alt tire dizim sıfır bir. Vampirli Kasaba. Türk dizilerine uyarlanmış beş TikTok dizi fragmanı. Sessizliğin Sesi on ikinci bölüm TikTok dizi. Cemcelciyiz TikTok dizi. TikTok dizisi kısa film Sensiz Bir Gün. Cellat otuz altı Cemcel dizisi izliyor. Aşk Çıkması birinci bölüm TikTok dizisi. Sen ne diyorsun? Bayağı izleniyor de kör müsünüz siz? TikTok dizi, TikTok dizi, C Q, Cemcel, Bersu, Ayya dizi, TikTok dizileri, TikTok dizileri. Berya sezon bir bölüm bir. Sessizliğin Sesi beşinci bölüm TikTok dizi. Cellat hiçbir şey demeden gider. Çıldıracağım şimdi. yüz seksen altı bin. Benim için böyle bir şey yaparsanız benim için o gün bitersiniz. Bak size o kadar diyorum. Bunun, bunun şakası bile olmaz. Bunun şakası bile olmaz. Size çok ciddi söylüyorum. İşte o gün bitersiniz benim için. Her şey biter. Her şey bak sizin ve benim aramda ne varsa <laughs> bak şaka yapmıyorum. Her şeyi bitirirsiniz, anladınız mı? Bunun şakası bile olmaz çünkü her şeyin bir şaka raddesi vardır. Yok öyle bir şey. Bak öyle bir şey yok. Size söylüyorum. Sakın ha. Duydunuz mu beni? Görmeyeyim. Eboli on lira göndermiş. Abla az önce.